Ne oldu oğlum? Vahşi hayvanlar bir araya getirildiğinde,
Abi ölü bulmuşlar çocuğu diyorum ya.
Senin barışın bu. Cehennem kızıştırılıp cennet yakınlaştığında her can bilir ne yapıp ne getirdiğini.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İnci Taneleri yeni bölüm analizimiz başlıyor. Azem'in Ferda'ya duyduğu babalık duygusu her geçen gün derinleşirken genç adamın yaşam mücadelesi de artık tüm ailenin ortak meselesi haline gelir. Ferda'nın tedavi için aileden birine ihtiyacı vardır. Ama Nehir'in sağlık durumu engel olur. Cihan ise kan vermeyi reddederek herkesi şoke eder. Azem oğlunun öfkesini anladıkça yükü daha da ağırlaşır. Artık hem baba hem de Barış'ın tek umudu olmak zorundadır. Azem, Ferda'yı hayatta tutmak için bazı sırları gün yüzüne çıkarmayı göze alacak. Ancak bu itiraf sadece Ferda'yı değil, tüm aileyi alt üst edebilir. Gerçeklerin açığa çıkmasıyla Nehir ve Cihan bir kez daha kendi iç savaşlarıyla yüzleşecek. Mahallede ise sular giderek ısınıyor. Zahir, kardeşinin ölümünden hala Cihanların ekibini sorumlu tutmaktadır. Zahir ateşkesi bozacak ve mahallede silahlar konuşacak. Cihan kendini hiç beklemediği bir çatışmanın içinde bulacaktır. Bu esnada Dilber ve Yıldız yıllardır hayalini kurdukları dükkanı açacak. Ama mahalledeki gerilim ve Zahir'in gözdağı bu hayale gölge düşürebilir. Dilber bir yandan geçmişin korkularıyla, diğer yandan geleceğin umuduyla savaşır. Semih ise Cihan'a olan saplantısını Reyyaz'la kurduğu gizli işbirliğiyle büyütmektedir. Semih'in içindeki karanlık sadece bir aşk saplantısından fazlası olabilir. Cihan ve Elif'in yeniden yakınlaşması bu sakıntıyı daha da tehlikeli bir boyuta sürükleyecek. Azem ise ailesinin ayakta tutmaya çalışırken Ferda için verdiği mücadelede en yalnız ama en kararlı haline bürünecek. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.